Arkadaşlar bu e, videomuz on birinci haftayla ilişkili. E, bu videomuzda da işbirlikçi ilişkilerin gizli tehlikelerden kaçınmak başlığı taşıyor. Bu ünitemiz, on birinci ünitemiz. E, İşbirliğinin faydalanma ve verimli öğretme öğrenmeye ilişkin kabul edilen katkısına rağmen hem öğretmenler hem de liderler için büyük zorluklar bulunmaktadır. Bazı müdürler insan ilişkileri uygulamalarıyla sonuçlanacak altta yatan değerleri ve özellikleri dikkate almadan okullarda işbirliğini teşvik etme girişiminde bulunmuşlardır. Amerikan okullarında sadece çok az bir bölümünün öğrenme öğretme alanında anlamlı işbirlikçi bir çalışma içinde olduğu kaydedilmiştir. Ama Amerika ile ilgili tabi bu. İşbirlikçi çalışmanın eksik olması, öğretmenlerin dayanışma içinde çalışmalarını sağlayan fırsatları yapısal olarak kullanma girişimlerinin yapmacık meslektaş dayanışması ile sonuçlanabileceğini belirtmektedir. Özellikle bürokrasi temelli sistemlerde yapmacık meslektaş dayanışması, işbirliği konusunda daha sahici olan öğretmen kültürünün yerine geçen çabuk ve kurnaz bir yöneticiden daha da öteye geçilmesi şeklinde görülebilir. Yönetsel olarak yüzeysel bir doğası olan çabucak uygulanmış değişikliklerle karşılaştırıldığında daha sahici öğretmen kültürü oluşturmak daha fazla zaman, ilgi ve duyarlılık gerektirmektedir. Eğitimde ampirik çalışmalar işbirliğinin iki tarafı keskin kılıç olduğunu belirtmektedir. İşbirliği güçlüdür demek hem olumlu yönde hem de olumsuz yönde güçlü olabilir anlamına gelmektedir. İşbirliği çıktıları gruplar ve örgütlerdeki ortak değerler ve amaçlara dayandırıldığı, inançlara dayandırıldığı için bilgiye dayalı kararları ve uygulamaları destekleyebildiği gibi olumsuz veya etkisiz uygulamaları da güçlendirebilmektedir. Okullar insanların karşılıklı etkileşimlerinin mutlaka yer aldığı mekanlardır. Yani çatışmayla ilgili gibi söylüyorum tabi bunları. Üyelerin çıkar çatışması olabiliyor. Örgütsel öğrenmeyi geliştiren koşulan temel özellikleri örneğin diyalog, soru sorma, tartışma gibi, geri bildirim verme gibi ortamda bulunmuyorsa bunlar etkileşimler artmaktadır. Ancak artan katılım ile birlikte farklılıklar ve anlaşmazlıklar olma ihtimali de ortaya çıkmaktadır. Etkileşimlerin ve karşılıklı bağımlılık, bağımlılığın kaçınılmaz sonuçlarından biri çatışmadır. Çatışma öğrenmeyi engelleyen savunmacı ve korumacı model bir davranışlarını yeniden ortaya çıkarmaktadır. Çatışma değerler, algılar ve inançlardaki farklılıkları temsil etmektedir. Çatışma genel olumsuz, genelde olumsuz olarak algılansa da bazen olumlu sonuçlar da olabilir. Bu anlamda çatışma aynı şekilde iyi veya kötü olabilen öğrenme ve bilgi yaymaya benzer. Öğrenme iyi niyetli gerçekleştirildiğinde ve iyi çıktılar olduğunda genellikle olumlu bir şey olarak görülmektedir. Ancak öğrenme olumsuz bir şey de olabilir. Anne babalar küçük bir çocuğun küfürleri nasıl çabucak kaptığını ve bunlara uygun ses tonuyla doğru yerde kullanıldığını bilirler. Ya da Nazi Almanya'sında insanlar nasıl öldürülme konusunda e, insanların öldürme konusunda gün geçtikçe nasıl daha yetenekli olmayı öğrendiklerine bakabiliriz. Bilgi yayma örgütlerde yeni fikirlerin paylaşımı için ayrı bir şeydir. Ancak nefreti körükleyip yayarsa kötü bir şey olabilir. Öğrenme ve bilgi yaymanın kötüye kullanılması ortak değerleri ve normları ihlal etmektedir ve genellikle aile disiplininden cezai kovuşturmalara kadar geri bildirimlere sebep olmaktadır. Burada önemli olan nokta uyumsuzluk yeni bir düşünce biçimi üreten anlamlandırma sürecini etkin hale getirdiğinde bireylerin ve örgütlerin öğrenmelerinin gerçekleşmesidir. Çatışma ve negatif geri bildirim en baskın etkenlerdir. Geri bildirim alan veya veren kişi geri bildirim ve bireyin öz algısı arasındaki farkları görüp derinlemesine incelerse öğrenme süreci harekete geçer. Örgütlerde hatalar soru sormayı teşvik eder. Bu nasıl oldu sorusu gibi sorular öğrenme sürecini tetikleyebilir. Negatif geri bildirim çalışanlar içinde, çalışanlar arasında, gruplar arasında ya da örgütler içinde nerede olursa olsun eğer geri bildirim alan taraf negatif kavramın çerçevesinde girmesine tamamen e, izin verirse öğrenme gerçekleşebilir. Bazen tek döngülü öğrenme meydana gelmektedir. Örneğin grubun ilgilendiği konulara ilgisiz kalma, eleştirisine maruz kalma, kalmış denetmen ve müdürler grup üyeleri için ayda bir kahve sohbeti düzenleyebilirler. Bazen de çift döngülü öğrenme oluşmaktadır. İnsan ilişkileri, insan hakları hareketi ve ırkçı ayaklanmalarını takip eden okullarda ırk ayrımının ayrımının kaldırılması, Amerika'da yaşanmış negatif geri bildirimlerin çift döngülü öğrenme örneğini temsil etmektedir. Evet arkadaşlar, öğrenme kaynağı, çatışma öğrenme kaynağı olarak da görülebiliyor. E, çatışma öğrenme kaynağı olarak düşünmek mantıksız görünebilir ama çok önemli bir örgütte çatışma kaçınılmazdır ve genellikle sağlıklı işler, e, sağlıklı bir şekilde işler. Hedef çatışmayı ortadan kaldırmak değil, çatışmanın yıkıcı şekilde büyümesinin önüne geçmektir. Örneğin bireyler arasındaki farklı inançlar çatışma yaratabilmesine rağmen etkili öğretmenler ve liderler kendilerini ve gruptaki diğer bireylerin inançlarını ve varsayımlarını anlamayıp ifade etmek için diyalog, soru sorma ve tartışmayı uygular ve diğerlerini de uygulama konusunda teşvik eder. İnançların ve varsayımların incelenme, eleştirel düşünmesi, düşünme, düşünme, yaratıcılığı ve inovasyonu bağımsız ve proaktif düşünme ve öğrenmeyi geliştirmektedir. Bağımsız ve proaktif düşünme ve öğrenmeyi geliştirmektedir. Eleştirel düşünme, yaratıcılık, inovasyon. Bunun aksine çatışmadan kaçınma veya çatışmayı ortadan kaldırma çabası iletişimin ve dayanışmanın azalmasıyla sonuçlanmaktadır. Çatışmayı göz ardı etmek ve çatışmadan kaçınmak, çatışmanın var olmadığı anlamına gelmez. Çatışma kendisini kişisel çatışmalar, klikler, toplantılardan sonra yapılan muhabbetler, şüphe, rekabet ve öğrenme yerine risksiz, risksiz lojistik konulara odaklanan personel toplantı olarak açığa çıkartılabilir. Çatışma öğrenmede kültürel engeller gibi derinlerdeki örgütsel sorunları ve konuları açığa çıkarma durumunda da öğrenmeyle sonuçlanabilir. Çatışmanın öğrenme kaynağı olabilmesine rağmen öğretmenlerin çatışmadan kaçınma gibi bir geleneği vardır. Bu engeli aşmak için öğretmenler ve müdürler bireylerin ve grupların varsayımlarını, inançlarını, eylemleriyle ilgili tartışmalardan doğan çatışmaların nasıl değerlendirilmesi ve yönetilmesi gerektiğini öğrenmelidir. Bireyler öğrenmeyle daha az meşgul olduğunda, inançları ve eylemleri daha az bilgi temeli olduğunda gelişen inançları tartışmak o bireyler için daha zordur. Kişiler arası becerilerin olmadığı durumlarda iş zorlaştıkça işin ürettiği çatışma da çoğalır. Zorluk ve çatışma arttıkça insanlar o işe daha az dahil olmak isteyecektir. Böylece önemli bir öğrenme kaynağı güç kaybeder ve tamamen kaybolur. Çatışmadan kaçınma, çatışma ile baş etmede başvurulabilecek en tehlikeli yollardan biridir. Çatışmadan kaçınma, duyguların yapıcı bir şekilde açığa çıkmasına izin vermemektedir ve işbirlikçi olmayan ve güvensiz bir konumu temsil etmektedir. Genellikle tartışmayan konularda olduğu gibi herkes çatışma olduğunu bilir ama yokmuş gibi davranır. Kaçınma, öğrenmeyi ve güveni kesinlikle azaltan ya da yok eden bir yöntemdir. Çünkü arkadaşların sahte yüzünün altında çatışma öğrenmeyi engelleyen savunmacı davranışlar tetiklemeye devam eder. Çatışma eksikliği çatışmadan kaçınmadan farklıdır. Çatışma eksikliği normal incelemesinden kaçınıldığı zaman ve grup düşüncesi ağır bastığında ortaya çıkmaktadır. Grup düşüncesi bir grup çalışmasında üyelerin fikir birliği çabalarının alternatif davranış biçimlerini gerçekçi bir şekilde değerlendirme konusundaki motivasyonlarını aştığı zaman insanların sahip olduğu bir düşünce biçimini ifade etmenin çabuk ve kolay bir yoludur. Bu durumda ortaya çıkan farklılıklar geri plana çekilip yerini üyelerin negatif geri bildirim aldığı durumda zarar görebilecek ilişkilere verir. Daha önemlisi üyelerin farklılıkları sergileme fikrine katılma seviyesi öğrenmede başarısız gösterme seviyesiyle eşdeğerdir. Evet, hiçbir bakış açısı açıklanmazsa ortaya da uyumsuzluk çıkmayacaktır. Bu durumda uyumsuzluğun yaratabileceği gerginliği hafifletmek için yeni anlamlandırmalar oluşturulmayacaktır ve böylece öğrenme olayı gerçekleşmeyecektir. Grup düşüncesi grubun kararları sorgulamasını engelleme, alternatif çözüm yolları bulmayı sınırlama ve fikirlerin incelenmesi ve değerlenmesi konusunda insanların cesaretini kırma yoluyla öğrenmeyi etkilemektedir. Farklılıklar genelde çatışma yaratır, ancak aynı zamanda örgütün daha güçlü etkin hale getirir. Ayrıca çatışma yönetiminde elde edilen öğrenme grubu ve örgütü zenginleştirirken aynı zamanda da bireylerin becerileri gelişmektedir arkadaşlar. Örgüt üyelerinin çatışma yapıcı bir şekilde yönetmeyi öğrenme konusunda yardımcı yardıma ihtiyacı olabilir. Örneğin okullar meslek gelişim fonlarında çalışma, çatışma yönetimi tekniklerinde başarılı bir danışmanın işe alınması için kullanmaya karar verebilirler. Okul ayrıca zamanla geliştirilebilecek zayıf iletişim becerilerinin tamamlanması ve güçlü iletişim becerilerinin ödüllenmesi konusunda yardım isteyebilir.
Evet ee, arkadaşlar aşağıdaki insan ilişkileri boyutlarını örgütünün hangi sıraya koyarsınız diye bir e, sorumuz var. E, diyalog, soru sorma, tartışma, bireylerin iletişim becerileri, farklı bakış açılarına, fikirlerine hoşgörüyle yaklaşma ve çatışma yönetimi. Öğrenme ile birlikte hangi beceriler geliştirilmektedir? Çatışma yaratabilecek unsurlar nelerdir? Çatışmalar nasıl ele alınmaktadır? Diyalog ve karar verme nasıl geliştirilebilir? İnsan ilişkilerini geliştirecek bilgi ve becerileri geliştirme konusunda grup üyelerine yardım edebilecek etkinlikler nelerdir? Etkinlikler ve öneriler var. Küçük okullar, eğitim kurumları insan ilişkileri konusunda ayırt edici bir avantaja sahiptir. Daha büyük örgütlerdeki eğitimcilerle karşılaştırıldığında küçük örgütlerdeki eğitimciler birbirlerini daha iyi tanır. Daha büyük örgütler bireyi sadece ve belirlenmiş bir oda numarasıyla tanıyabilirler. Ee, insanları tanımak meslek olarak veya daha da önemlisi kişisel olarak ilişki ve güven ortamı kurmayı, diğer insanları önemsemeyi ve diğerlerine ilgiyi hak eden ve eşsiz insan olarak görmeyi temel, temel teşkil etmektedir. Her okulda ya da kurumda bir yetenek hazinesi yatmaktadır. Bu hazineyi kullanmanın sırrı her bireyin örgütte nasıl bir katkıda bulunmadan bulunacağının farkına varmaktır. Evet. Etkinlikler var. Tanışma, hazine bulma, evet. Kişiler arası iletişim becerileri süreci. Temel becerilerin gelişmesi zaman almaktadır. Sağlıklı insan ilişkileri becerileri öğretmek sürekli özen göstermektedir. Özen gösterilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, güçlü iletişimle ilgili de şunu söyleyeyim. E, tabii e, bazı kaynaklarda resimler var, personel portreler var. Ona bakarak inceleyebilirsiniz insanların dış görünüşünden nasıl bir kişilik yapısına sahip olduğuyla ilgili. Çok sayıda birey arası etkileşim bulunduğu yerlerde çatışma çıkması kaçınılmazdır ve örgüt üyelerinin üstlerin kendilerine baskıda bulunduğundan şüphe duyduğu durumda çatışma özel bir anlam kazanır. Bireylerin öğrendiği bilgiler çatışmanın ele alınması biçiminde şekillenmektedir. Çatışma yönetimi genellikle zordur. İş arkadaşlarımızdan biri bu tür liderliği deli sürüsüne çobanlık etmeye benzetmektedir. Ancak çatışmanın sağlıklı bir şekilde çözüldüğü her örgütte diyaloğun yer aldığı kesindir. Diyaloğun şaşırtıcı yönlerinden biri güven sağlamakla birlikte güven gerektirmektedir. Bundan dolayı siyasi ve ticari arenalarda müzakereciler iki tarafında iletişime devam etmesi veya masada kalması için çok çaba gösterirler. Eğitimcileri kişiler arası kişilerin daha çok farkında olmaya ve bu becerileri geliştirmeye teşvik edebilecek bir uygulama örneği okul toplantılarıdır. Aşağıdaki örnek bir okulun öğrenmeyi ve gelişmeyi en üst seviyede taşımak amacıyla toplantıları nasıl oluşturduğunu göstermektedir.
Okul toplantılarıyla ilgili bu yaklaşım oldukça karmaşık olduğu için fikirleri uyarlayabilirsiniz ve yaklaşımın kendi durumunuz için yararlı olacak bazı bölümlerini seçip kullanabilirsiniz. Önerileri değiştirebilirsiniz ya da durumunuza uygun olacak fikirleri seçebilirsiniz. Evet, bunun toplantıları adım adım vermiş. Toplantı ya da sınıf ortamı rahatsız edecek veya toplantı yapmasını engelleyecek hiçbir duyuru yapılması izin verilmeye, verilmemesi lazım. Okul toplantıları gündem madde üç bölümden oluşuyor. Buna verilmiş. Öğretmenlerin gündem hakkında düşünmeleri için zaman vermek amacıyla gündem maddelerinin toplantı iki gün önce e-posta yoluyla iletilmesi sağlanmış. Öğretmenler sırayla toplantıya başkanlık ediyorlar. Başkanın e, gündemin her bölümüne ayrılmış süreyi takip etmesi gerekiyor. Böylece herkes her bölümde en fazla iki kez konuşma hakkına sahip. Yani herkes bakın iki kez konuşma hakkına sahip. Okul sekreteri toplantı konuşmaların isimlerini listeliyor. Katkılarını detaylı bir şekilde yazıyor. Sağlıklı insan ilişkileri ve ayrıca bu ilişkileri biçimlendirebilen ve geliştirebilen liderler örgütsel öğrenme için hayati önem taşıyan toplumsal eğitim, eğilimi inşa etmeye ve ilerletmeye temel teşkil etmektedir. Bu ilişkiler ve bunların destekleyen tutumlar güvene dayanır ve diyalog, soru sorma, yapıcı tartışma yoluyla güçlendirilir arkadaşlar. Evet, sağlıklı insan ilişkilerinde saygı önemli. Evet. Arkadaşlar bu ünitemizde bunlardan ibaret. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.